Salak mısın lan sen Doğukan?
Çocukları sabahtan beri delirtti ya. Delirdim ama.
Allah için ben giriyorum kanka.
Ben de gireceğim yine.
Bak ne çıktılar onlar ya.
İçeri girsem hepsini s*** burada.
Ben kendi bizim base'e bir girmeye çalışacağım lan öyle. Eğer girebiliyorsak tamam ama nasıl çıkacağız o da var.
Ben gireceğim şimdi bizim base'e. Pingim var ya.
Bırakalım abi bunları bir salalım tam mı base'lerini. Çıkınca severiz bunların bedavlarını.
Zaten.
Oo yeter vallahi yeter Allah'ım.
Ben giriyorum bizim base'e s**ler.
Ben de. Biz zaten bizim yatak nerede kırıldı? He, yataklar patladı ya.
Ananı girdim ben vallahi girdim.
Harbi mi?
Yemin ederim girdim, içerideyim.
Deniyorum dur, ben de deneyeceğim.
Allah çarpsın kanka.
Bizi
Direkt şu yukarıdaki tahtadan kır, tamam mı?
hangi tahta?
Yukarıda direkt tahta var ya böyle bir tane düz. Bak görüyor musun beni, zıplıyorum.
Tamam gördüm. SS tuşuna bastın mı?
Gel. Yok basmadım direkt kanka, FPS'i düşürmedim, direkt kırdım indi.
FPS'i düşürdü mü?
Yok kanka yok, direkt kır iniyorsun.
Tahtadan değil mi?
Hı hı.
Bekle ben FPS düşürüp yapacağım bunu.
Yok kanka düşürmene gerek yok ya, ben düşürmeden yaptım.
Zaten o adam da düşürmüyor da.
<clears throat> Hadi lan.
İndim. Lan indim sonra attı beni tekrar.
İnersin hadi hadi inersin hadi. Çekiyorum seni. Ananı. Ejderha geliyor. Ananı bacını. Yasin.
Girdim. <laughs> Hayır.
Ananı sikeyim. Ejderha. Ananı. Ananı.
Ananı sikeyim ejderha. Ejderha benim.
Kanka sakın öldü, sakın ölme sakın.
Yok yok. Kazanacağız. Ama ben tek kaldım.
Aga kırmızılar aşağı inmiş bile. Kırmızıları seviyorlar. Bir dakika, kırmızı ejderha sevecek şimdi.
Ananı! Bunun çocuğu ya.
Sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme.
Ya kırmızılar ne zaman ölüyor?
Kırmızılar ölecek şimdi.
Aa öl.
Ejderhaya mı yükler?
Ananın. Kırmızılar nerede?
Ejderhayı öyle kolay öldüremezler oğlum. Ejderha öyle kolay ölmüyor.
Görünmezlik gitsem saldırırlar mı?
Görünmez içersen haberi olmuyor kanka.
Beni sikiyor. <laughs> Nasıl haber olmuyor? Ya ananın bunlardan kimse ölmedi mi?
Ölecek ölecek, bekle.
Kanka beni
Birisi öldü şeyden.
Çok güzel.
Hadi oğlum ejderha. Kralsın hadi.
Brrrr. Ananı sikiyor.
Evet.
Yes be!
<laughs>
Orası çocukları. Ananı da sikiyor böyle.
Bu çocukları.
<laughs> Ananı sikiyorum ya.